Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, Orhan Usta şimdi motora triger kayışı takıyor.
bir dört Fiesta dizel. Burası eksantrik kısmı. Bu avare bilyası. Burası krank kasnak tarafı. Tamam mı arkadaşlar? Buradan böyle geliyor. Burası böyle. Evet. Devir daim ve en son olarak böyle gergi bilyası vardır. Gergi bilyasını takıyoruz. Pompayı takıyoruz. Kameranın sistem pompalarda sente işareti yoktur. Arkadaşlar bazen bu konuda soru soruyorlar, işte var mı yok mu diye. Kameranın sistem pompalarda
Common dediğin Common Rail değil mi?
işaret common rail.
Usta ben de takabilirmişim bunu aslında, basitmiş.
Basit yani. Eksantrik kitleme sente işaretimiz, bakın arkadaşlar. Burada bir tane on üçlük metrik sekiz civatamız var. Bu civatanın karşısında eksantriğin işaret yeri var. İşaret yeri oraya geliyor. Krank bölümünde de bu okuyuculu kasnak sisteminde olan bir tane ufak bir delik var. Bakın bu da buna gidiyor. Hepsi bu. Yani bu ateşleme sistemi, triger sistemi, sente sistemi bu kadar. Basittir. Hepsi tamam. Bunu buradan alıyorsunuz. Bunu da buradan alıyorsunuz.
Bir arabanın triger kayışının değişmesi ne kadar Orhan Usta?
Yani bu motor bir dört dizel bir aracımızda trigerin ömrü yetmiş bin.
Mesela bu motor bir üç dizel. Şimdi ne yapıyorsun Orhan Usta?
Şu anda bakın arkadaşlar, bu ok işareti var. Ok işareti bu tarafa gösteriyor. Burada ayar yeri var. Bakın. Bu ortaya geldiği zaman gergi sistemi tam oluyor. Bunu da böyle anahtarla sıkıyoruz.
Triger sistemi tamam oluyor değil mi?
Triger sistemi şu an için tamam. Bir de bunu çıkıp kendinizden emin olmak istiyorsanız motoru iki üç tur çevirebilirsiniz. Çevirdiğinizde zaten takılma yapmıyorsa bu motor sentiye gelmiş demektir. Bakın şu an tekrardan sentiye getiriyorum. Bakın. Bu civatamız buraya girdi. Bu alyanımız, bu da burada. Sistem bu. Bu kadar basit.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.